Nerede bu ejderha?
Onu göremiyorum. İçimde çok kötü bir his var doktor.
Ah, benim de. Koşmaktan yoruldum artık. Şimdi de gökten yaprak yağıyor.
Ne? İşte orada. Bu Maviş. Seni yakalayacağım.
Ben yakalarım.
Gördüm.
Nerede? Yakaladım.
Ay, ay, yumuşak iniş, çok üzgünüm.
Biz de üzgünüz Maviş. Sana uçmayı öğretecek ejderhalar bulmayı çok istediğinin farkındayız.
Teşekkür ederim doktor. Ama aslında tek sebebi bu değil. Asıl istediğim şey bana benzeyen ejderhalar bulmaktı. Gruplarına dahil olmak istemiştim. Benim de bir ailem olsun istemiştim.
Aile. Bir aileye sahip olmak çok güzel.
Değil mi ama?
Seninle her yere gidecek, düştüğünde ayağa kaldıracak bir grup mu?
Evet.
Veya seninle akan kuma saplandığında mı?
Aynen, o kum yapış yapıştı.
Veya köprüden düşmek üzereyken.
Veya timsahlarla dolu bir nehrin üstünde mahsur kaldığında.
Düştüğünde seni yakalamaktan mutluluk duyan birileri, canları acısa da.
Evet, kesinlikle. Dur bir dakika. Hepsini yaptınız. Benim her zaman yanımdaydınız. Sadece bu yolculukta değil, hayatım boyunca.
Evet.
Aşağı yukarı.
Aynen öyle.
Ama siz dostlarımsınız. Dostlardan aile olabilir mi?
Tabii ki olabilir.
Birbirimize benzemesek bile mi?
Aile olmak için benzemek şart değil ki. Birbirini sevmen yeterli.
Aile eşit sevgi, aile eşit sevgidir. Bizleri toparlar.
Benzemesek de olur bir aileden olmak için.
Özel kişileriz çünkü birlikteyiz.
Farklı soyadlarımız.
Ama yüreklerimiz aynı.
Birbirimize destek oluruz. Hey! Aile eşit sevgi, aile eşit sevgidir. Bizleri toparlar. Aile eşit sevgi, aile eşit sevgidir. Sevgi çok önemlidir. Sevgi, o çok önemlidir.
Teşekkür ederim çocuklar. Şimdi daha iyi hissediyorum.